Dengeye sıcaklığın etkisine geldiğimizde bakınız bir egzotermik reaksiyon verilmiş S O iki gazının yanma tepkimesi. Egzotermik bir tepkimede sıcaklık artırıldığında etki ürünler yönüne yapılmış. Tepki girenler yönüne olacaktır. Yani denge girenler yönüne doğru ilerleyecektir. Tepkimenin hem ileri hem de geri yöne tepkime hızı artar diyoruz. Şurası R ileri, şurası da R geri olduğuna göre sıcaklık artışıyla birlikte hem R ileri artar hem de R geri, yani geri tepkime hızı artar. Ancak denge girenler yönüne doğru ilerlediğinden dolayı, kaydığından dolayı geri yöndeki tepkime hızı daha çok artış gösterecektir. Ve dengenin reaktiflere, girenlere doğru hareket ettiğini söylüyoruz birinci sonuç olarak. S O iki ve O iki miktarı artar, S O üç miktarı azalır. Yani girenler kısmındaki maddelerin S O ikinin ve oksijenin derişimi artacak, mol sayısı artacak. S O üçün derişimi ve mol sayısı miktarı azalacaktır sonuç olarak. K C yani derişimlere bağlı denge sabiti K C değeri e, ürün bölü reaktif olduğundan dolayı K C değeri azalacaktır ve şunu söylüyoruz arkadaşlar. K C eşittir K ileri bölü K geri idi. Bakın sıcaklık artırıldığı takdirde hem ileri tepkimenin hız sabiti hem de geri tepkimenin hız sabiti artacak. Ancak geri yöndeki tepkimenin hız sabiti daha çok artacağından dolayı K C değeri bu durumda ne olacaktır? Azalmış olacaktır. Ve K C'nin sadece sıcaklıkla, sıcaklıkla değiştiğini ifade edelim ve önemli bir not, not olarak söyleyelim. on santigrat derecede denge sabiti K bir, elli derecedeki denge sabitinden K ikiden daha büyüktür. Çünkü sıcaklık arttıkça denge girenler yönüne e, hareket edeceğinden dolayı K C değeri bu durumda azalma gösterecektir. Ve ondaki K bir değeri elli derecedeki K iki değerinden daha büyük olacaktır. Ve denge tepkimesine ait mol sayısı zaman grafiği bize çizilmiş arkadaşlar. Tepkime denklemini tekrar yazalım. iki S O iki artı O iki denge tepkimesi ve iki S O üç artı ısı egzotermik bir tepkime. Dengenin girenler yönüne doğru hareket ettiğini, kaydığını söylemiş idik. Bu durumda S O ikinin mol sayısı artacak ve artış miktarına biz burada e, artı iki x der isek oksijenin artış miktarına katsayısından dolayı artı x diyeceğiz ve S O üçteki azalma miktarı katsayısından dolayı eksi iki x olacaktır. Ve bu denge tepkimesine ait mol sayısı zaman grafiği bu şekilde çizilmiş olacaktır.
Endotermik tepkimelerde sıcaklık artırılırsa ne gibi değişimler gerçekleşir? Bakınız bize bir endotermik tepkime denklemi verilmiş, denge tepkimesi. Burada sıcaklık girenler yönünde, ısı girenler yönünde olduğundan dolayı sıcaklık artırılırsa denge ürünler yönüne hareket edecektir. Denge ürünler yönünde hareket eder ve yukarıdaki yorumların tersi gerçekleşir. Hangi yorumların? Egzotermik tepkime ile ilgili söylediğimiz yorumların tersi gerçekleşir. Yani dengenin ürünlere yönlendiğini ifade ettik birinci durumda. Ve dengenin kaydığı yöndeki maddelerin molleri, derişimleri, basınçları artmaya başlar. Yani kim var ürünler kısmında arkadaşlar? Karbon monoksitin derişimi artar, H iki O'nun derişimi, mol sayısı artar. E, dengenin terk ettiği girenler yönünde ise karbondioksitin derişimi azalır, H ikinin derişimi azalır diyoruz ikinci sonuç olarak. Denge sabiti artar, sıcaklık da denge sabiti arttığından dolayı etkiden sonra tepki ürünler yönüne olur. Bakın tekrar söyleyeyim. K C eşittir İleri hız sabitinin geri hız sabitine oranı idi K C değeri. Sıcaklık artırıldığında hem ileri tepkime, ileri tepkimenin hız sabiti hem de geri tepkimenin hız sabiti artar. Ancak dengenin kaydığı yön olan ileri yöndeki, şurası ileri şurası geri, ileri yöndeki hız sabiti daha çok artacağından dolayı K C değeri de son durumda başlangıca göre ilk durumuna göre artmış olacaktır. Ve denge sabiti K C artar diyoruz sonuç olarak. on santigrat derecede denge sabiti K bir, elli derecedeki denge sabiti K ikiden daha küçüktür ifadesi doğru. Çünkü e, sıcaklık arttıkça denge ürünlere kayıyor ve K C değerimiz artmaktadır. Peki şöyle bir ifade sorsak size, toplam mol sayısı ne olur desek. Toplam mol sayısı şimdi kaç mollük yerden kaç mollük yere gittiğimize bağlı. Bakınız girenler kısmında iki mol madde var. Ürünler kısmında ise yine iki mol madde var. Bu durumda toplam mol sayısı değişmez diyoruz. Ancak şöyle olsaydı arkadaşlar bir örnek yapalım. N H üç gazı artı ısı endotermik tepkime, N iki gazı artı üç H iki gazı olsaydı ben sıcaklığı artırsaydım dengenin ürünler yönüne kayacağını biliyorsunuz. Bu durumda iki mollük bir yerden dört mollük bir yere kayma olduğundan dolayı toplam mol sayısı artar der idim. Demek ki toplam molekül sayısının ya da toplam mol sayısının arttığını azaldığını yorumlamada kaç mollük yerden kaç mollük yere gittiğimize bakmak icap edecektir. Buna dikkat etmek gerekiyor.
Örneğe bakalım. Denge tepkimesi iki x y, x iki artı y iki tepkimesinin denge sabiti on santigrat derecede K C değeri sıfır virgül bir, otuz santigrat derecede K C değerimiz üç virgül altıdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakınız on santigrat derecedeki K C değerimiz sıfır virgül bir, otuz santigrat derecedeki K C değerimiz üç virgül altı olarak bize verilmiş. Demek ki sıcaklık artırıldığında K C değerinin arttığını görüyorsunuz. Hangi tür tepkimelerde sıcaklık artırılırsa e, derişimler cinsinden denge sabiti K C artar. Endotermik bir tepkime ise sıcaklığı artırdığımızı söylüyoruz. Denge ürünler yönüne doğru ilerler ve bu durumda K C'nin arttığını söylüyoruz. Neden? Çünkü K I bölü K G oranına baktığımızda K G artar. K ileri ileri tepkimenin hız sabiti daha çok arttığından dolayı K C değeri artmış olur. Birinci öncül sıcaklık arttıkça tepkime girenler yönüne kayar ifadesi yanlış olacaktır arkadaşlar. Tepkime endotermiktir ifadesi doğru. yirmi santigrat derecede K C sabitinin değeri üç virgül altıdan küçüktür denmiş. on santigrat derecede K C değerimiz sıfır nokta bir idi. otuz santigrat derecede K C değeri üç virgül altı idi. yirmi derecede iki sıcaklık arasında olduğuna göre K C değeri sıfır nokta birden büyük arkadaşlar ya da K C değeri küçüktür üç nokta altıdır diyebiliriz. Üçüncü öncülde doğru. Buna göre doğru cevabımız iki ve üç E seçeneğidir. Denge tepkimesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde karbon monoksit eklendiğinde denge reaktiflere yönelir ifadesi doğru. Çünkü karbon monoksit gazının eklenmesi dengeyi reaktiflere, girenlere doğru kaydıracaktır. Bakın şöyle bir e, ok çizmek icap ederse karbon monoksit gazı ilave edildi. Burası etki. Tepki olarak da denge reaktifler ya da girenler yönüne doğru hareket eder. İkinci yargımız kap hacmi arttırıldığında H iki gazı derişimi azalır. Evet, e, denge kabının, dengedeki sistemin e, hacmi artıldığında, kabın hacmi artıldığında istisnasız gaz fazındaki maddelerin H iki O gazının, karbonmonoksit gazının ve hidrojen gazının e, derişimleri azalma gösterecektir. B seçeneği doğru. on santigrat derecedeki denge sabiti elli derecedeki denge sabitinden daha küçüktür denmiş. Şimdi arkadaşlar sıcaklık artırıldığını söylediğimiz takdirde ondan elliye artırıyoruz. Bu bir egzotermik tepkime olduğunu görmektesiniz. Sıcaklık artırıldığında denge girenler yönüne doğru hareket edeceğinden dolayı K C küçülmüş olacaktır.
Yani sıcaklık artışı K C değerini azaltacağından dolayı on santigrat derecedeki K C değerimiz bizim elli derecedeki K C değerinden daha büyük olması gerekecektir. Cevabımız C'dir. Yani C seçeneği yanlıştır. İfade olarak karbon katısı eklenmesi dengeyi bozmaz denmiş. Katıların e, eklenmesi dengeye etkisi yoktur. Dengeyi bozmaz, doğru. H iki O gazı uzaklaştırılması karbon monoksit gazı miktarını azaltır. Evet, H iki O gazını ortamdan çektiğiniz takdirde denge reaktifler ya da girenler yönüne hareket edecek ve karbonmonoksit hidrojen gazı, karbonmonoksitin hidrojen gazının miktarları azalacak. H iki O'nun miktarı ise ortamdan çekildiğinden dolayı H iki O'nun miktarı da azalma gösterecek. Karbonun, karbon katısı mol sayısı bunlar içerisinde tek e, mol sayısı artan karbon katısı olacaktır. E seçeneği de doğru olur. Buna göre doğru cevabımız C seçeneği olmuş olacaktır. Bir üniversite sınav sorusu, kimyasal bir denge tepkimesinde tepkime kabının hacmi değiştirildiğinde dengenin etkilenmediği, aynı tepkimede sıcaklık artırıldığında ise denge sabitinin büyüdüğü bilinmektedir. Bu denge tepkimesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın ipuçları bize verilmiş. Tepkime kabının hacmi değiştirildiğinde dengenin etkilenmediği tepkime türü giren ve ürünlerdeki gazların molleri birbirine eşitse, yani N giren eşittir N ürün durumunda ise. Baktığımızda A seçeneği buna ait bir tepkime denklemi olamaz. B seçeneğinde girenlerde bir mol gaz, ürünlerde iki mol gaz var. Alamayız bunu da. C seçeneğinde girenlerde iki mol gaz, ürünlerde iki mol gaz. Demek ki bu tepkimede kabın hacmi değiştirilse dahi denge bu durumdan etkilenmeyecektir. Peki başka giren ve ürünlerin, gazların, mollerin eşit olduğu tepkime denklemi nerede? Bir de E seçeneğinde arkadaşlar. Demek ki cevabımız ya C ya da E seçeneğinden birisi olacak. Şimdi ikinci duruma baktığımızda tepkimede sıcaklık artırıldığında denge sabitinin büyüdüğü bilindiğine göre peki sıcaklık artırıldığında K C değeri artan tepkime türü hangi tür tepkime türüdür? Endotermik bir tepkimedir. O zaman C seçeneğinin endotermik olduğunu, E seçeneğinin egzotermik tepkime olduğunu biliyoruz, görüyorsunuz. Cevabımız C olur. Ancak biz yine sıcaklık değişimini açıklayalım. Sıcaklık artı ısıyı buraya yazalım endotermik olduğuna göre. Sıcaklık artırıldığında denge ürünler yönüne kayacaktır. Ürünler yönüne kaydığından dolayı K C değeri artış gösterir. Buna göre doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Üniversite sınav sorusu üç mol oksijen gazı endotermik bir tepkime sonucunda iki mol ozon gazına e, ayrışmış arkadaşlar. Denge tepkimesine göre aşağıdakilerden hangisinde verilen işlemlerin her ikisi de daha çok ozon oluşmasını sağlar? Şimdi tepkimeye baktığımızda endotermik bir tepkime, ısı alan bir tepkime olduğunu görmektesiniz. Bizim ozon gazının miktarının artması için dengenin bir defa hangi işlem yapılırsa yapılsın dengenin ürünler yönüne kayması gerekiyor. Endotermik bir tepkimede e, nasıl denge ürünler yönüne kaydırılır? Sıcaklık artırıldığı takdirde denge ürünler yönüne kayar ve e, oluşan ozon miktarı ne olacaktır? Artış gösterir. Bu birinci işlem arkadaşlar. İkinci işlemde ikinci işlem olarak hacim küçültülmesi verilebilir. Hacim küçülürse, kabın hacmi azaltılırsa basınç artış gösterir. Bakın girenlerde üç O iki, ürünlerde ise iki O üç var. Demek ki e, hacim küçülmesinde hem oksijenin hem de ozonun kısmi basınçları artacak, ancak ozon oksijenin katsayısı daha fazla olduğundan dolayı etki girenler kısmında daha fazla hissedilecek ve tepki olarak denge yine ürünler yönüne, yani basıncı azaltmak için e, molün az olduğu ürünler yönüne doğru kayacak. Biz şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hacı, hacim küçülmesinde, kabın hacmi küçültülmesinde denge gazın mol sayısının az olduğu yöne e, kayma gösterir, eğilimindedir. Buna göre denge yine ürünler yönüne kayacak ve son durumda oksijen gazının miktarı bu durumda bu işlem sonucunda da artış gösterir. Demek ki buna göre ozon gazının miktarının artış gösterdiği işlemler e, sıcaklık yükselmesi ve basınç yükselmesi olur. Cevabımız B'dir. Kapalı bir kapta ve sabit hacimde tepkimesinin derişimler türünden denge sabiti ifadesi görülüyor, verilmiş. X, Y üzeri iki bölü X, Y'nin karesi çarpı Y iki şeklinde. Bu tepkimenin T bir ve T iki sıcaklıklarındaki T bir küçük T iki ilişkisi denge sabitinin değerleri şöyle: T bir sıcaklığında K C değeri bir virgül dört, T ikide K C değerimiz bir virgül dört çarpı on üzeri eksi iki. Buna göre e, verilen denge tepkimesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakınız T bir sıcaklığı T ikiden küçük olduğuna göre demek ki T birden T ikiye giderken sıcaklık ne olmuş arkadaşlar? Artırılmış demektir. Peki K C değerlerine baktığınızda sıcaklık artırılması durumunda K C değerinin küçüldüğünü görmektesiniz. Hangi tür tepkimelerde? Sorumuz şu olur. Hangi tür, te-, hangi tür tepkimede sıcaklık artırılırsa e, derişimler cinsinden denge sabiti K C değeri azalma gösterir. Tabii ki arkadaşlar egzotermik ısı veren tepkimelerde. Bakınız yorumlayalım. Sıcaklık artırılırsa denge girenler yani reaktifler yönüne doğru hareket eder ve K C ilk duruma göre azalma gösterir. Şimdi ileri yöndeki tepkime şurası R ileri ve R geri. İleri yöndeki tepkimenin egzotermik olduğunu, geri yöndeki tepkimenin endotermik olduğunu söyleyebiliriz. A seçeneğinde ileri yöndeki tepkime ısı verendir denmiş. Doğrudur arkadaşlar. Dengede ürün derişimi T bir sıcaklığında T iki sıcaklığındakine göre daha fazladır ifadesi doğru. Çünkü sıcaklık arttığı takdirde dengenin girenler yönüne, reaktifler yönüne doğru hareket ettiğini söylemiş idik. Demek ki ürünün miktarı e, sıcaklık arttıkça denge ürünlere doğru, girenlere doğru hareket edeceğinden dolayı e, ürün miktarı azalma gösterecektir. B seçeneği doğrudur. Yani düşük sıcaklıkta ürün miktarı yüksek sıcaklıktaki ürün miktarından daha fazladır diyoruz. Dengede girenlerin derişimleri T iki sıcaklığında T bir sıcaklığındakine göre daha fazladır ifadesi de doğrudur. Baktığımızda girenlerin derişimi arkadaşlar T iki sıcaklığında yani yüksek sıcaklıkta daha fazladır. Çünkü denge sıcaklık arttığında girenlere doğru hareket ettiğini, dengenin kaydığı yön olan girenler kısmındaki maddelerin derişimlerinin artış göstereceğini, yani X Y'nin ve Y iki gazlarının derişimlerinin artış göstereceğini yazalım isterseniz. X Y'nin X Y'nin derişimi artar. X Y'nin derişimi artar. Y ikinin derişimi artar. Ancak X Y ikinin derişimi azalma gösterir C seçeneğindeki duruma göre. Tepkimede her iki sıcaklıkta da düzensizlik ürünler yönünde artar ifadesi yanlıştır. Bakınız T bir sıcaklığında yani düşük sıcaklıkta e, maksimum düzensizlik gazın mol sayısının T bir sıcaklığında maksimum düzensizlik gazın mol sayısının fazla olduğu girenler tarafına doğrudur arkadaşlar. T iki sıcaklığında da denge yine gazın mol sayısının fazla olduğu girenler yönüne doğru hareket eder. Demek ki her iki sıcaklıkta düzensizlik girenler yönündedir diyoruz. Girenler yönündedir. D seçeneği yanlış olur. Tepkimede aynı koşullarda kısmi basınçlar türünden denge sabiti K P eşittir K C çarpı R T üzeri eksi bir denmiş. Bakınız denge tepkimesine ait delta N değerini hesap edecek olursak delta N, N ürünler yani ürünlerdeki gazların katsayıları ile girenlerdeki gazların katsayılarının toplamının farkıdır. Ürünlerde iki katsayı, girenlerde ise üç olduğuna göre delta N değeri eksi bir çıkacaktır. K P ile K C arasında K P eşittir K C çarpı R T üzeri delta N ilişkisinin olduğunu biliyorsunuz. Değerler yerine yazılırsa K P eşittir K C çarpı R T üzeri delta N yerine eksi bir yazarsanız bu durumda e, K P yani bu ifade şöyle yazılabilir. K C eşittir K P çarpı R T şeklinde yazılabilir. İki durumda da e, eşitlik doğru olur. Demek ki E seçeneği de doğru olacağına göre cevabımız D olacaktır.
Katalizörün dengeye etkisi, denge tepkimesinde katalizör madde kullanıldığında katalizör madde ileri aktifleşme enerjisini E A ileri ve geri aktifleşme enerjisini E A geri aynı oranda düşürerek tepkimeyi ileri ve geri yönde hızlandırır. Böylelikle dengeye ulaşmamış bir tepkimenin daha kısa sürede dengeye gelmesini sağlar. Yani tekrar edecek olursak arkadaşlar, katalizörün dengeye etkisi yoktur. Sadece sistemin dengeye ulaşma süresini, tepkimenin dengeye ulaşma süresini kısaltır. E, etkisi budur. Katalizör tepkimede yer alan maddelerin miktarlarını, dengenin yönünü ve verimini, denge sabitini ve tepkime entalpisini değiştirmez. Çünkü delta H'ın formül olarak enerji aktifleşme ileri eksi enerji aktifleşme geri olduğunu söylüyoruz. Ve her iki değeri aynı oranda azalttığından dolayı katalizör delta H'a etki etmeyecektir arkadaşlar. Üniversite sınav sorusu, tepkimesinin sıcaklığı ve basıncı artırılırken katalizörde kullanılırsa değişimlerinden hangileri olması beklenir? Sıcaklık artışı endotermik veya egzotermik tüm tepkimelerde reaksiyonu hızlandırdığından dolayı birinci öncül tepkime hızında artma doğrudur. Denge sabiti sadece sıcaklık ile değişir. Tepkime egzotermik olduğundan dolayı eğer arkadaşlar sıcaklık artırılırsa ısı ürünler yönünde olduğunu söylüyoruz. Sıcaklık artırılırsa denge girenler reaktifler yönüne doğru ilerleyeceğinden dolayı denge sabitinde küçülme, azalma olacaktır. İkinci öncül yanlıştır. Ve katalizör de kullanıldığına göre katalizörün görevi biliyorsunuz arkadaşlar, ileri ve geri aktifleşme enerjilerini aynı oranda düşürüyor. Yani sonuçta aktifleşme enerjisine düşme gerçekleşir. Buna göre doğru cevabımız bir ve üç C seçeneği olacaktır. Tepkime verimi, kimyasal tepkimelerin çoğu yüzde yüz verimle gerçekleşmez. Bir kimyasal tepkimenin ne ölçüde gerçekleştiğini belirtmek için tepkime verimi ifadesi bağıntısı kullanılır. Tepkime verimini hesaplarken yüzde verim eşittir deneysel verim, yani deneyler sonucunda elde edilen pratik değer arkadaşlar, pratik verim bölü elde edilmek istenen, yani biz ona teorik verim diyoruz. Pratiğin teoriye oranı çarpı yüz eşitliği bize tepkimenin yüzde verimini verecektir.
Eşitlikte yer alan deneysel verim gerçekte elde edilen ürün miktarını, evet, e, deneyler sonucunda elde edilmiş gerçek miktarı, teorik verim ise tepkime denklemindeki katsayıların kullanılarak hesaplanan ürün miktarını ifade eder. Üniversite sınav sorusu tepkimesine göre bir buçuk mol N O ikinin aşırı miktarda oksijen ile tepkimesinden sıfır virgül altı mol N iki O beş gazı elde ediliyor. Buna göre tepkimenin verimi yüzde kaç denmiş? Tepkime denklemi dört N O iki artı oksijen iki N iki O beş. Aşırı miktarda oksijen kullanılıyorsa oksijenden bir miktar artacağını bize ifade ediyor. N O ikinin verilen mol sayısı bir buçuk mol. Yani N O iki tamamen biten madde olarak kabul edilirse arkadaşlar açığa çıkacak, oluşacak olan N iki O beşin mol sayısı buradan sıfır nokta yetmiş beş mol olarak bulunacaktır ki biz bunu arkadaşlar teorik verim adını veriyoruz. Teorik verim. Peki gerçekte sıfır nokta yetmiş beş mol N iki O beş yerine kaç mol elde edilmiş? sıfır nokta altı mol N iki O beş, e, elde edilmiş. Bu da deneysel verim. Deneysel verim. O zaman yüzde verim eşittir. Ne demiş idik? Deneysel verim. Yani sıfır nokta altı bölü teorik verim sıfır nokta yetmiş beş çarpı yüzden yüzde verim değeri sevgili arkadaşlar yüzde seksen olarak bulunur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Not: tepkimenin teorik verimini reaktiflerde yer alan sınırlayıcı madde belirler. Sınırlayıcı madde tepkimenin tamamlanması halinde bitecek olan maddedir. Biraz önceki tepkimemizde dört N O iki artı O iki denge tepkimesi iki N iki O beş. Burada oksijen aşırı miktar alınmış, yani artan madde hükmünde. N O iki ise sınırlayıcı madde hükmünde. Bakınız N iki O beşin ben oluşan N iki O beşin mol sayısını sınırlayıcı olan N O ikiye göre bulmuş idik. Yani, e, sıfır nokta verilen mol bir buçuk mol idi. Ben bir buçuk mole sıfır nokta yetmiş beş mol, yani dörde iki ise bir buçuğa sıfır nokta yetmiş beş mol olarak bulmuş idik. Sınırlayıcı madde tepkimenin tamamlanması halinde bitecek olan, sınırlayıcı eşittir bitecek olan madde demektir arkadaşlar. Bu da unutulmaması gerekir.